Denizde beslenme nasıl olmalıdır? Hepimiz de belki denizden istifade etmek için can atıyoruz. Ama bu esnada bizim en önemli yapmak istediğimiz şey bir yıl boyunca kendimizi sıkaraktan uyguladığımız rejimlerden vazgeçmek istiyoruz denizde. Bu nedenle de deniz ve o tatil esnasında pervasızca yemek, içmek istiyoruz. Bu doğru mu, yanlış mı? Tabii ki sizin inisiyatifinize bırakıyorum ama o denizdeki, o tatildeki mutluluğu yaşamak istiyorlar insanlar. Bu nedenle de hangi kural konursa konsun ona uymak istemiyorlar o tatil boyunca. Ve tatil sonrasında tekrar o kurallara döneceğini düşünerekten kural, kıstas tanımak istemiyorlar. Mutlu olun, ne diyelim? Çünkü durduramayız o esnadaki sizin mutluluk önündeki engelleri kaldıramayız. E, tatil boyunca her gün sabah aç karnına kalkar ve bir probiyotik kapsülümüzü, tabletimizi veyahut da işte şasemizi veya sıvı bir probiyotiğimizi o şekilde bağırsak yüzeyinin o gün yapacağınız gıda aktivitesine veyahut da o günkü yapacağınız aktivitelere destek sağlaması için bir probiyotik ile bağırsağınıza destek olmanızı tavsiye ederim. İki, özellikle tüketeceğiniz o gün boyunca belki her gün etli, etsiz ürünlerinizi tüketirken onların yanlarında özellikle limon içeriği yüksek olan şekersiz bir kısım içeceklerin tüketimi hazmınızı kolaylaştıracaktır. Ve akşam yatarken her gün akşam bir kısım yağlarımızı devreye sokaraktan belki çörek otu yağını, belki kantron yağını, belki de zeytinyağını yatmadan önce bir iki yemek kaşığı kadar tüketir isek şayet o zaman ne yapmış oluruz? O bağırsağa yine destek sağlamış oluruz. Ve mümkünse de o bağırsaklarımızın olsun, böbreklerimizin olsun atılımını desteklemek için bir nebze ısırgan ve kiraz sapı gibi bitki arkadaşlarımızdan, bitki üyelerimizden destek alarak günde bir iki kupa çay şeklinde demleyip de içiminin tüketimini sağlar isek şayet yaptığımız bayram havası neşvesi içerisindeki tatilimizin hataları telafi etmek için destek sağlamış olur. Bu nedenle de tatil boyunca bu şekilde üç, dört veyahut da beş şeklinde bir kısım kurallar önümüze koyar. Onun haricinde de mutlu olmaya çalışırsak ne yapmış oluruz? Tatilimizi sonrasında kabusa dönüştürmemiş oluruz. Son olarak da şunu söyleyeyim. Özellikle deniz kenarında olacak ve tatilini orada gerçekleştirecek olan kişilerin seher vakti her gün bir çay bardağı, yarım çay bardağı, belki de bir buçuk çay bardağı şeklinde aç karnına deniz suyundan içebilir ise şayet bunun içerisindeki taşınan canlı yaşam, bunun içerisindeki taşınan canlı mikroorganizmalarımız bağırsak yüzeyine önemli bir katkıda bulunacaktır. Bu bir genelleme değildir, bir tavsiyedir. Bunu elbette ki bazı kişiler, bazı hastaların bazı kurallara tabi olması lazım. Ama genel olaraktan bu şekilde deniz suyundan istifade edilmesi bundan sonraki bir yıl boyunca sağlığınızın desteklenmesi için önemli bir üye olacaktır. Tatilden sonra da inşallah tekrar daha önce var olan kurallarınıza geri dönmüş olursunuz.